Bir şekilde korunması gerektiğini düşünüyoruz. Demirciler Çarşısı bizim için çok önemli. Fakat gün geçtikçe lokum burada çok satılıyor diye de her yerde açılmaya başladı. O kadar denetimsiz ki Demirciler Çarşısı'nda bile artık lokumcu olmaya başladı. Tarihi bir fırınımız lokumcu oldu. Yani bunlar çok büyük tehlikeler aslında turizm için ve Safranbolu için. Ee, sadece şöyle bakıyoruz biz, günübirlik işte bugünümüzü kurtaralım ama gelecekte ne olursa olsun diye bakıyoruz. Uzun vadede herhangi bir e, şeyi, projesi, planı yok Safranbolu'nun. Yap, yapılmamış maalesef. Benim gördüğüm en büyük eksiklik bu. Yani üst kurul karar veriyormuş. İşte burada kim ne iş yapacak, e, bu işi yapmaya yetkili mi? E, en önemlisi de abilik kültürü mesela. Yani o kültürü biz maalesef günümüze taşıyamamışız. Abilik kültürünü ben çok önemsiyorum. Yani bütün iyi özellikler olması gereken, insani ve estetik olması gereken maalesef gerçekler bunlar. Sadece satabildiğimiz evlerimiz var ama günün birinde bunu da tüketmiş olacağız. O yüzden ciddi kararların alınması gerekiyor. Trafik problemi, otopark problemi, ciddi işte o çarşı bölgesinde e, fotoğraf çekeceksiniz, her şeyin önüne çıkan bir araba görüntüsü var. Yani bunların önüne geçilmesi gerekiyor. Biz de bu problemlerin farkındayız ve bununla ilgili Kaymakam Beyimiz de sağ olsun, e, onun da öncülüğünde bir e, komisyon kurduk. Bu komisyon dün ikinci toplantısını yaptı. Çok ciddi kararlarla yeni sezona, yeni turizm sezonuna başlayacağız. Bu kararlardan en önemlisi de e, tarihi bölgeye araç girişinin yasaklanması olacak. E, çünkü yazın ve e, özellikle de bayramlarda ciddi sıkıntılar yaşıyoruz trafikle ilgili ve turizmde aslında çok küçük düşünmemek, günü kurtarıcı projeler üretmemek, daha uzun vadeli e, bakabilmek lazım. Uzun vadeli projeler üretmek lazım.
Bir turizm master planınız var mı?
Turizm master planı yapılmış üniversite tarafından fakat yürürlüğe konmamış, onun da çok eksikleri var. Yeniden elden geçirilip yeniden güncellenmesi gerekiyor. Zaten iki bin yirmi üçe kadar yapılmış bir master planmış ki iki bin yirmi üçe geldik neredeyse ve bu süreç içinde de hiçbir şekilde uygulamaya konmamış. Yeniden e, oluşturulması gereken önemli konulardan bir tanesi de bu turizm master planı. Sürdürülebilir olması için bir şeyler yapmak lazım.
Ben on beşinci seneme gelmiştim. Benim gördüğüm o dükkanlar yok şimdi. Yani çok boş görünüyor ve açık dükkanlar da birbirinin kopyası.
Kaç kişi geliyor turist olarak? Bilginiz var mı?
Şimdi e, konaklama olarak e, muhtemelen yüz elli iki yüz bin. Tabii ben çok verilerin doğru olduğunu düşünmüyorum ama günübirlikçilerle, ha, günübirlikçilerin işte bir ara bir buçuk milyon geldi gitti falan filan lafları
Pandemiden önce yedi yüz bin rakam vardı Sayın Bakanım.
Yani yılda yedi yüz bin kişi geliyor.
vardı ama hı hı. E, Safranbolu diyorum ya, hep küçük ve ucuz düşündüğümüz için gelen turist kalitesi her geçen sene düşmeye başladı. Gelen turistlerin Safranbolu'ya kattığı çok fazla bir şey yok. O yüzden biraz daha kültür turizminden anlayan, kalitesi bir, belki alım gücü daha yüksek kitlelere hitap etmek gerekiyor. Bence Safranbolu. Ben diyorum ki Safranbolu'ya bir milyon kişi gelip ayak basacağına bu bize zarar veriyor. Çünkü bizim tarihi evlerimiz o kadar kalabalığı kaldıracak yapıda değil sokaklarımız. Bence daha az, daha nitelikli turist gelmeli.
Hedefimiz öyle olmalı diye düşünüyorum. E, çalışmalarımızı da o yönde yapıyoruz. Yani bugüne kadar ama kim gelirse gelsin. Gelsin de kim gelirse gelsin ama olmuyor işte öyle. Yani Safranbolu e, nadide bir kent. Sıradan bir yer değil.
Yerli turist çok geliyor buraya.
Herkes gelmesin yani.
Yerli turist çok geliyor buraya da o yüzden.
Anlayanın gelmesi lazım. Hani anlamayan gelip ne var burada? İki fotoğraf çekip gidiyor yani. Halbuki bakın Safranbolu'da herhangi bir etkinlik, ekstra bir şey yapmadan bile üç gün gezseniz bitiremezsiniz Safranbolu. Ama cidden kültür turizmi yapmaya geliyorsanız, cidden o evleri, sokakları, çeşmeleri, hanları anlamak için geliyorsanız üç gün gezseniz bitiremezsiniz. Sürekli burada işte konaklama gün e, ortalaması bir yirmi dokuz, sıfır yetmiş dokuzda çıkmış biraz. Bunu işte nasıl ikiye üçe çıkarabiliriz derdinde insanlar ama ben diyorum ki gerçekten kültür turizmi için gelen olsa zaten bizim bir şey yapmamıza gerek yok. O üç gün gezer gezer bitiremez Safranbolu.
Katı atık tesisinin olduğu yerde. Hem istiridyeyi hem kültür mantarını.
Oraya sera, sera kursan ne kadar olur?
Aa.
Ne zaman
Hediye var galiba.
Ay teşekkür ederim.
Bugünkü yapmaya kalkıyorum.
Sen de şey yanına mı? Tamamdır efendim.
Bizim çok güzel. He he. Çok teşekkür ederim.
Bir de poz alalım efendim.
Bakalım bir tur açalım çayla birlikte.
Kutla.
Oğlum sizin
Belediye
Mehmet abi.
O da yani olan değil mi Sayın
Evet,
Dur abi bir saniye.
Başkanım?
evet, evet.
Gördüm ben de yemeğin gelip.
İlknur Hanım takipte sizi de.